<laughs> Burada yok hey. Merhaba Gani daha gelmedi mi uh -uh. Sen geldin şimdi de onu bekliyoruz Tamam <laughs> Aradıklarım işte orada. Umarım çok geç kalmaz <laughs> O da ne İmdat! İmdat! <laughs> Bu da bende. Hoppa. Tayo yardım et. Eyvah ne yapacağım? <gülüyor> Buldum. <gülüyor> Artık o mükemmel planıma başlayabilirim hahahahah çok korkuyorum evet sen de buraya ne yapacaksın bizi sık konuşma hahahahah işte yeni geliştirdiğim süper üper Voltron kepçe kafa. <laughs> o PJ zavallılar şimdi görsünler beni. <laughs> Çok güzel yaptım. <laughs> ya işte Teoman öyle oldu. Çok iyiymiş. Geçen gece ninjasını da yenmiştiniz. Onu da anlatsana. Bu sefer kedi çocuk anlatsın. tamam. Şimdi gece karanlıktı zaten. İmdat! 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 Bu Tayo değil mi? Evet evet Tayo bu. Ne oldu Tayo? Romaya geldi. kocaman bir araçla çekici arkadaşımı aldı götürdü. Çekici arkadaşı ne oldu? Kaçırdı mı yani? Aha, beni de alacaktı. Ben zor kaçtım. Merak etme. Ç çocuklar hemen bir şeyler yapmalıyız. Ne yapabiliriz ki? Romeo, Tayo ve arkadaşlarından ne isteyebilir? Bilmiyorum Teoman. Ama burnuma çok kötü kokular geliyor. Hadi arkadaşlar. Hemen Romeo'nun laboratuvarına gitmeliyiz. Onun orada olduğunu nereden biliyorsunuz? Romeo bütün kötü planlarını orada yapar. Hadi gidelim. İyi Peki. Kontrol kumandası ayarları harika. <laughs> i̇şte Romeo'nun laboratuvarına geldik. Çocuklar baksanıza. İçeride bir sürü araba var. <laughs> Neyin peşinde böyle bu? Ben de anlamadım ki. İşte son ayarlamalar da tamam. Süper, üper, Voltran, kepçe, kafa hazır. <laughs> Çocuklar duydunuz mu? Arabaları çalıp çalıp kocaman bir robot yapmış. Duydum. Teoman. Onun Voltran varsa bizim de Cat mobilimiz var. Sen şimdi görürsün. Hadi çocuk dur yapma. Bu çok tehlikeli. Romeo, <laughs> İşte beklediğim misafirim geldi. Gel bakalım kedi çocuk. Sen şimdi görürsün. Ah, pisi pisi. Beni o pisicik arabanla yeneceğini mi sandın? <laughs> Aa, olamaz. Ketmobil hiçbir şey yaramadı. Bekle çocuk. Ben hemen geleceğim. Nereye gidiyorsun? <laughs> Olamaz. Bu nasıl bir şey böyle? Çocuklar bu sefer çok güçlü. <laughs> ne yapacağız bilmiyorum. Geldim geldim. Tüyaman <laughs> o elindeki de ne? Bilmiyorum. Romeo'nun laboratuvarında buldum. Umarım bu da süper üper bir şeydir. <laughs> Pizza zavallılar. Hadi gelin. Hmm. Kepçe kafamın tadına bakın. <laughs> Ateş! Oy, yakalandın Romeo! Siz iyi misiniz? Ay, evet evet iyiyiz. Tayo işte bak. Arkadaşların. Gani biz seni bekliyorduk. Beni kaçırdı ama. Anladım. Sen iyisin değil mi? Evet evet iyiyim. Çocuklar iyi olmanıza gerçekten sevindim. Romeo da o kadar arabayı çaldığı için şimdi yetkililere teslim edeceğiz. Teoman sana da çok teşekkür ederiz. Hoşçakal. Hoşçakalın. Evet. Benim bu silahı eve gidip imha etmem lazım ki Romeo daha fazla kötülük yapamasın. Hoşçakalın.